Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün Jenga adlı bir oyunu inceleyeceğiz.
Kurallarımızı söylüyorum.
İlk kuralımız, bir şey çektikten sonra, mesela ay çektikten sonra diyorum, bir taşa dokunduğunuzdan sonra odunlara,
Diğer taşa dokunmayacaksınız. O taşı mecbur çekmeniz gerek.
bir de çektiğiniz taşı üste koymak zorundasınız. Elinizle tutmuyorsunuz.
İkinci kuralımız şöyle düzeltmek yasak.
Çünkü dengesi bozulduğu zaman düzeltirseniz yıkılma ihtimali azalıyor.
Yani kır.
Bu yüzden diskalifiye oluyorsunuz. Bir tur, bir tur bekliyorsunuz yani. Ve oyunumuza hafiften başlayalım. İlk olarak ben çekeyim. Hangisini çeksem?
Sen çek.
Bunu.
Tamam.
Şanslı günüm. Uy. Tamam ata. Allah, siz de amma şanslısınız ha. Hep tereyağı gibi olanları çekiyorsunuz. Çekiyor.
Evet. Tamam koydum. Evet annem çekiyor.
Annem alsın onu, annem.
Tamam.
Anneme verelim. Koy anne. Aa,
Az kalsın düşüyordum. Sen çekelim.
şimdi. Bu belliydi, tereyağı gibi olacağı, dışarı doğru çıkık. Şöyle. Tabii ki de devam ediyoruz.
Ya ne kadar bağımsızım ya.
Yok. Bir üsttekine dokundum. Bir üsttekine. Şuna dokundun ata, şuna. Bak.
Bak.
Vallahi çok iyisin. Amacımız bu kulenin rakibinizle yıkılması. Ayrıca en az iki kişiyle oynanıyor. Yani isterseniz beş kişi, altı kişi falan bir takımla oynayabiliyorsunuz. Ama en az iki kişi lazım. Bir kişi olsa oynanmaz.
Bak.
İt bakalım.
Hadi.
Vallahi tereyağı gibi çıkarttı. Şu an çok sakat yani. Çekilecek şey odun parçası yok. Aa, burada var. Tabii ya, mesela dengesi bozuldu işte dediğimiz gibi. Düzeltmiyorsunuz.
Yani bu onun amacı rakibinizde yıkılması oyunu.
Evet, rakibinize yıkacaksınız o binayı. <laughs> Gidiyor, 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 gidiyor. Nasıl? Git. Ha.
Sen de.
Bende değil. Hmm. Annem diskalifiye oldu. Çünkü iki şeye dokundu ya. Bir, bir sonraki tura bekleyin.
Tereyağı gibi aldım.
Kuleyi yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Bir de şu an şurası çok tehlikeli. <laughs> Burası tamamen boş. Şöyle yandan yedik kuleyi. Şunu çeksek yıkılır yani. Hadi ata, zor seçiyorsun. Arkadaş adamdaki şansa bak ya. Lokum gibi çekiyor böyle.
Adam mı?
Çekti mi geliyor.
Ah.
Aha. <laughs> O dik durdu. Hangisini çeksem ya şu. Diskalifiye oldum.
Hadi.
Bir sonraki tur. Annem de galiba. Bir tur bekliyoruz çünkü. Çok tehlikeli. Ata sen de şey yap. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dokundun ona. Diğerine dokunabilirsin. Ata. Hayır. Ata. Ata. Diskalifiye oldun oğlum. Öyle bir şey mi var? <laughs> Annem bir tek tek başına çeksin şimdi. Ha benim sürem açıldı.
Yok bende.
Ha tamam. Benim sürem açılmış. Şimdi şöyle bir adet çekiyorum. Ata ne yapıyorsun? Acayip hareketler yapıyorsun. Kule yıkılacak.
Oo.
<laughs> Çok feci şu an.
Çok feci, cidden çok feci.
Annemin çekmesi lazım. Konuşmamalıyız. Çünkü ağzımızdan çıkan rüzgarla bu hareket ediyor.
Yo, ben çıkıyorum.
Çek. Yıkılacak. Yıkılacak.
Kılmaz.
Herkes pozisyonunu alsın. Bak yamuluyor yavaş yavaş.
Ah. Şansa bak. <laughs>
Yok artık.
Taktik maktik yok.
Oo. Hadi bam bam. <laughs>
Ben kule çok gergin.
Annem geberdi gibi geliyor. Arkadaş. Mesela ben şunu çektim, öldüm. Ölmemişim.
Hadi şimdi ben de.
Ata öldü.
Bakalım.
Şimdi herkes yine pozisyon alsın. Ata kuleyi yıkmaya çalışıyor çünkü pozisyonu alsın herkes.
Neyse.
Dengede duramaz.
Durar. Ya of.
Dedim ben size, kulenin dengesini bozdu. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Be biz
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.